Şimdiki durağımız Türkiye'nin Moldova'ya uzanan dostluk eli TİKA'nın Kişinev ofisi.
Kişinev'de bulunan Türkiye'nin dostluk eli TİKA'dayız. Canan Hanım'la beraberiz. Bu bölgede TİKA'nın yapmış olduğu çalışmaları sizden öğreneceğiz ama buna başlamadan önce sizi daha yakından tanıyabilir miyiz?
İsmim Canan Alpaslan. TİKA'da on yıldır çalışıyorum. Burada da bir yıldır Moldova'da Kişinev Program Koordinatörü olarak görev yapmaktayım.
TİKA'nın yaptığı birçok proje var, özellikle de bu bölgede. Bunlar nelerdir?
TİKA'nın buradaki ofisi en eski ofislerinden biri. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri hem Moldova genelinde hem de Gökoğuz yeri özelinde faaliyet gösteriyoruz. Ve geçen süre zarfında hemen hemen her sektörde projelerimiz oldu. Projelerimizin bir kısmı altyapı projeleri, bir kısmı da insan kaynaklarının iyileştirilmesine yönelik projeler. Altyapı projelerimizin belki en güzel örneklerinden biri çadırdaki içme suyu tesisatının kurulması. Burada hem modern bir arıtma tesisi kuruldu, hem de bütün şebeke sistemi döşenerek evlere su ulaştırılması sağlandı. Ve başka yerlerde de, Kıpçak'ta olsun, Kongaz'da olsun, başka köylerde de su projelerimiz oldu. Bunun haricinde binaların çoğu hem Moldova genelinde hem de Gökoğuz yerinde Sovyet zamanından beri hiç tadilat görmemiş. O yüzden okullarda tadilat projelerimiz oldu. Hastane gibi binalarda projelerimiz oldu. Çadırda olsun, Vulkaneş'te olsun. Sonra kamu binalarında projelerimiz oldu. Yürütme Komitesi binasının tadilatını yaptık. Sayın Cumhurbaşkanımız adına bir huzur evinin tadilatını üstlendik. Yine Komrat'ta. Ve ilerleyen dönemlerde de bu alanda çalışmalarımız bu şekilde devam edecek. Bunun haricinde kültürel projelerimiz var. TİKA olarak burada Gökoğuz kültürünün yaşatılması için de elimizden gelen desteği sunmaya çalıştık. Dil konusunda olsun, tarih konusunda olsun, Gökoğuz Radyo ve Televizyonu'na önemli desteklerimiz oldu. Ayrıca Komrat'ta bir Atatürk Kütüphanemiz var. Orada da hem Türkçe hem Gökoğuz dilinde çeşitli kaynaklara ulaşmak mümkün. Burada aynı zamanda çeşitli kültürel etkinlikler, sergiler yapılıyor, düzenleniyor. Bir aynı zamanda kültürel buluşma yeri haline geldi Atatürk Kütüphanesi.
Canan Hanım, bizim programımızın adı Ay Yıldız'ın İzinde. Ay ve Yıldız sizin için ne anlam ifade ediyor? Bunu öğrenebilir miyim?
Ay ve yıldız özellikle burada anlamını çok daha yoğun hissettiğimiz kavramlar. Türkiye'de belki içinde yaşadığımız için bir şekilde alışıyoruz ama burada yabancı bir ülkede olunca, o, o bayrağımızı temsil sorumluluğu olunca ve Türkiye vatandaşı olarak bu sıcaklığı, bu ilgiyi karşılığında görünce, bizim beslediğimiz duyguları, bizim bayrağımıza benzer şekilde besleyen insanları görünce daha da duygulanıyoruz. Çok farklı şeyler oluyor.